Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Başlayalım. Diğer turu kuzenimle yapacağım. Spike'la oynuyoruz.
Hadi. Hadi. Aga be, atamadım.
İnşallah maç adaletli geçer. Rakip şike yapmaz. Aynı Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin zaten ilk 11'i hakemler. Şaka şaka arkadaşlar.
Fenerbahçe full şaka yapıyor.
Şaka arkadaşlar, şaka. Arkadaşlar tabii ki de şakaydı. Her takıma saygımız büyük. Hiçbir takıma mesela Galatasaray'ı destekleyip Fenerbahçe'yi desteklemeyi, Fenerbahçe'ye küfür etmek olmaz arkadaşlar. O yüzden hiçbiriniz böyle yapmayın. Ve maçı kazandık arkadaşlar.
Ne bileyim?
Annemi ağlıyorum burada kalak diye. Ama soğukta diyor üstünüzü açarsınız uğraşamazlar. Ayıp olur. Ya ben üstümü mü açıyorum? Sen senin videona bakalım.
De söz açmam de.
Arkadaşlar rakibe Crow geldi yani. Bu kadar şanslı olunmaz. Tabii ki de şans da benim. Şans benim arkadaşlar. O yüzden hakkımızla kazanmamız gerekiyor. Hakkımızla kazanırız, hakkımızla yeniliriz. Böyle bir kural da var artık. Yemeyin ya. Siz gol attınız, biz de gol yedik yalnız. Haydi o gol at ya. Yes. 1-1 arkadaşlar.
Bir şey diyeyim, bana like ve yorumlar geliyor he. Vallahi.
Evet.
Bir kişi bana yorum atmış.
Arkadaşlar kuzenimin de hesabı var. Ona da daha yeni açtı. Ve yorumlar gelmeye başladı. Yani lütfen onun kanalına da abone olun.
O kadar çok emek veriyorum.
Evet arkadaşlar, emek veriyoruz.
Oy, Mortis'e bak saklanmış.
Arkadaşlar emeklerimiz boşa gitmesin.
Ne oluyor abi ya? Arkadaşlar bu arada ben de Crow alıyorum. Spike eskiden kutulardan çıkmıştı. Hayır gol yeme. Ya yeme ya. İyi ki yeme dedik. 2-1.
Ya.
Arkadaşlar ben kuzenimi bekleyeceğim. O yüzden videoyu siz beklememeniz için durduracağım. Arkadaşlar şimdi kuzenime istek attım. Neden gelmiyor?
Onun için değil.
Sen atsana. Ne oldu lan? Arkadaşlar oyun bug'a girdi şu an. Heh. Kabul ettim gelmedi. Ne oluyor ya? Arkadaşlar biz bu bug'u çözüp... Arkadaşlar kuzenim gelemedi, o yüzden ben tek başıma oynayacağım. Cordelius'la gireceğim. Oy Chester. Şimdi vurduk, Bo geldi. Bo'yu alır mıyız? Aldık arkadaşlar. Ludo. Aldım öyle. Aga ya. Arkadaşlar hastayım. Kusuruma bakmayın. Bir sıfırına geçtiler.
Şöyle bir plan kurun. Halamdan kalacaksınız. Belki ihtimal.
Arkadaşlar maçı durdurmak zorunda kaldım. Annemler beni çağırdı. O yüzden cevap vermek için videoyu durdurduk. Maçımızı son hızıyla devam ediyoruz.
Şu an kuzenim verdim. Kuzenim oynuyor arkadaşlar. Kuzenimin hatta emojiyi 2-3 yıl önce almıştım.
Evet.
2-3 yıl önce mücadeleden gelmişti yine. 3 hak veriliyordu. Son canımda kazanmıştım. Hakkımı almıştım. Şike yoktu o maçta. Arkadaşlar bu arada Cordelius iyi bir oyuncu. Kötü sanıyorsunuz ama hiç kötü değil. Uzatmalara gitti. Akaya. Yeme. Girer mi o?
Hayır, girmedi.
Aga kalenin önünde durdu ya.
Adamlar taktikli oynuyor.
Aynen. Kale önünde pas yapıp bizi geçiyorlar.
Hadi Cordelius koş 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 koş. Koş çabuk koş.
Maç berabere mi bitecek yoksa?
Hayır.
Berabere bitiyor arkadaşlar. Hayır atmasınlar.
Son dakika gol yemek. Son dakika gol yemek.
Evet. Yemedik. En azından berabere bitti arkadaşlar. Berabere. Onlar da kaybediyor, biz de kaybediyoruz. Ne oluyor? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Herkese iyi geceler.